Ve mücadele başlıyor, ilk hücum Aliağa Petkim Spor'dan gelecek. Şimdi elden pas. Vasiliuskas. Orta mesafeli atış isabetli.
Sorun yaşayarak başladı. İlk top olarak söylüyorum tabii. Kısa devrilmelerde sorun yaşıyorlar.
Lorenzo Brown, Ahmet Cüberioğlu'nun perdesi vardı. Şimdi Alex Perez bomboş kaldı. 3 sayılık atış, cevap geldi Alex Perez'den. Alex Perez, Lorenzo Brown smaçla bitirdi hızlı hücumu. İlkan Karaman, Kyle Quinn var karşısında. İlkan Karaman geriye çekilerek atışı isabetli. Çok zor atışlarda isabet buluyor her iki tarafta. 5 saniye hücum süresinin sona ermesine. Boran Güler, Wimbush kendine pozisyon yaratmaya çalıştı. Çemberi zorladı. Wimbush atışı başarılı bir de. Faul kullanacak Wimbush. Ali Muhammed içeri indirdi şimdi. Kyle Quinn harika bir kat ve Alex Perez.
Oo.
Kyle Quinn'i gördü. Kyle Quinn 4 oyuncu sardı etrafını ama durduramadılar Kyle Quinn'i.
Ama hücumda da var şu anda gerçekten Alex Perez.
Kendrick Ray orta mesafeli atış Ege Arar'dan isabetli. Melih Mahmutoğlu ekstra pas. Berkay Can'dan atışı başarılı değil. Kendrick Ray.
Çok iyi pas, evet.
Top döndü orada değil mi? 3 sayılık atış ve Kendrick Ray. Lorenzo Brown. Lorenzo Brown Melih Mahmutoğlu'nu harika gördü. Ahmet Cüberioğlu. Lorenzo Brown alamadı. Kendrick Ray araya girdi. Topu çaldı. Smaçla bitirdi. Kenan Sipahi çembere gitti.
Çok iyi pas.
Pasını verdi. Kyle Quinn içeride. Lorenzo Brown pasını verdi. Bartel bitirdi smaçla. En iyi top çevirdiği anlardan bir tanesiydi.
Evet.
17'de 3 Fenerbahçe Beko'nun. Oo, Wimbush.
Oo!
Ahmet Cüberioğlu'nun perdesi vardı. Alex Perez çıkarttı dışarı. Melih Mahmutoğlu. Yine o imzalı atışında isabeti buluyor Melih Mahmutoğlu. Steven Zek. Çok zor bir pas Alex Perez bir de top çaldı. Melih Mahmutoğlu'na bıraktı. Melih Mahmutoğlu bomboş turnikesi. Alex Perez. Top kaybı geldi. Yine Hammer araya girdi. Bartel uzandı ve yine Hammer basket bir de faul. Alex Perez. İndirdi Ulanovas'a. Sırtı dönük oynuyor Ulanovas. İçeriği zorladı. Atışı başarılı Ulanovas'ın.
Ters elli.
Şimdi Ahmet Cüberioğlu'na indirdi. Wimbush'un arkasında Ahmet Cüberioğlu içeriği zorladı. Sahil atışı başarılı Ahmet Cüberioğlu'nun. Alex Perez artık mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler.
Evet, kullanmıyorlar.
80-67 Fenerbahçe Beko Aliağa Petkim Spor'u mağlup etmeyi başardı.